Başarılı ve hayallerine ulaşmış, kendi içsel potansiyelini realize etmiş insanların bu yolculukta yanlarına neleri aldığını, nelerden vazgeçtiklerini ve neyi olmazsa olmazlar kategorisinde tuttuklarını merak etmişsinizdir. Peki, pek çok iyi özellik taşıyan, kimsede olmayan niteliklere sahip olan birçok kişi neden aynı düzeyde başarılı ve tatminkar bir hayatı yaşayamıyor? Bu karmaşık sorunun altında yatan bazı olası nedenleri gelin birlikte araştıralım. Bu araştırmayı yaparken bir taraftan da kendi içsel realitenizde bunların ne kadarının hangi ölçüde sizi etkilediğini, yönettiğini araştırmayı ihmal etmeyin. Başkalarının gözünde başarılı olmak, kendi kendine güven eksikliği yaşayan birçok kişi için zor olabiliyor. Kendine güvensizlik, risk almayı ve büyük hedeflere odaklanmayı engelleyebiliyor. Özgüven eksikliği birçok insanın önündeki büyük bir engel. Örneğin bir kişi yeni bir iş fırsatıyla karşılaştığında, bu işi yapabilir miyim, başkaları daha iyisini yapar düşüncesiyle kendi kendini engelleyebilir. Ancak özgüven eksikliği uygulanabilir yöntemlerle aşılabilir. Günlük bir özgüven artırma pratiği veya yeni deneyimlere adım atmaya cesaret etmek gibi adımlar özgüveni geliştirebilir. Kendini sabote etme eğilimi, başarının kapısını çalan birçok kişiyi geri çevirir. Örneğin bir işte yükselmek için bir fırsat elde eden bir kişi, bu fırsatı belki de ben hak etmiyorum düşüncesiyle kaçırabilir. Kendini sabote etme alışkanlığını fark etmek ve bu negatif düşünceleri olumlu inançlarla değiştirmek, bu tür bir engeli aşmanın bir yolu. Başarı genellikle zaman alır ve zorluklarla doludur. Birçok insan bu zorlu süreçte sabırsızlık gösterir ve vazgeçer. Başarılı kişilerin çoğu pes etmeyi reddederek zorlukların üstesinden gelir.
Hemen sonuç beklemek birçok kişinin başarı yolculuğunu zorlaştırıyor. Özellikle kariyer veya girişimcilik gibi alanlarda büyük başarılar genellikle uzun vadeli çabaların bir sonucu. Örneğin bir girişimci işini kurduğunda hemen büyük kârlar beklemek yerine işini zamanla büyütmek için sürekli çaba sarf etmeyi seçmeli. Başarı yolculuğunda başarısızlık kaçınılmaz. Başarılı insanlar bu başarısızlıktan pek çok şey öğrenir ve bunları hayat dersleri olarak görürler. Örneğin Edison binlerce deneme sonrasında ampulü icat etti. Başarısızlıklardan ders çıkarma ve daha da güçlenme, dayanıklılığı artırmanın altın anahtarı. Başkalarının zorlukları nasıl aştığını ve başarılı olduklarını öğrenmek, sabrınızı ve dayanıklılığınızı artırabilir. Bu başarı hikayelerini okuyun veya dinleyin. Günlük hayatta karşılaştığınız zorlukları tanımlayın ve bu zorlukları aşmak için adımlar atın. Her zorluk daha da dayanıklı olmanızı sağlar. Başarılı olmanın temel adımlarından biri, doğru hedefleri belirlemek ve buna odaklanmak. Yanlış hedeflere veya belirsiz bir vizyona sahip olmak, başarının önündeki en büyük engel. Başarı için belirli ve ölçülebilir hedeflere sahip olmak gerekir. Örneğin bir sporcu sadece daha iyi bir sporcu olmak yerine yarım maratonu altı ay içinde koşmak için haftada üç kez antrenman yapmak gibi net hedefler belirlemelidir. Bu hedefler yolculuğu daha yönlendirici hale getirir ve yolda kaybolmanızı önler. Başarılı insanlar genellikle net bir vizyon oluşturur ve bu vizyona ne olursa olsun, ne yaşarlarsa yaşasınlar sadık kalırlar. Örneğin Steve Jobs, Apple'ı vizyoner bir lider olarak büyüttü. Vizyonunuzu belirlemek ve değişen dikkat dağıtıcı faktörlerden uzak durmak, başarıya giden yolda önemlidir.
SMART hedefler belirlemek, hedeflerinizi daha net ve yönlendirici hale getirebilir. Gelecekteki hedeflerinizi görsel olarak temsil eden bir vizyon tahtası oluşturun. Bu tahta hedeflerinizi ve vizyonunuzu hatırlamanıza yardımcı olabilir. Bazı kişiler gerekli eğitim ve kaynaklara erişim sağlayamayabilir. Bu da potansiyel başarılarını sınırlayabilir. Eğitim ve kaynak eksikliği başarının önündeki somut bir engel. Eğitim ve kaynaklara erişim eksikliği başarının önündeki büyük bir engel olabilir. Örneğin bir öğrenci yeterli kaynaklara sahip olmadığında öğrenme deneyimleri sınırlı kalabilir. Bu nedenle eğitim fırsatlarına erişimi artırmak ve bu kaynaklardan faydalanmak önemlidir. Hiç şüphe yok ki bazı alanlar özel eğitim ve beceri gerektiriyor. Örneğin bir yazılım geliştirici olmak isteyen birinin ilgili alanda eğitimini alması gerekir. Eğitim eksikliğini aşmanın yolları çevrimiçi kurslar, mentörlük veya yerel eğitim kaynakları gibi çeşitli şekillerde realize edilebilir. İnternet üzerinden birçok ücretsiz veya uygun maliyetli online kurslar alınabilir. Kendi ilgi alanlarınıza yönelik kurslara kaydolun ve her gün yeni beceriler öğrenin. Kütüphaneler, topluluk merkezleri ve yetişkin eğitim programları gibi yerel kaynakları kullanarak eğitim fırsatlarına erişim sağlayabilirsiniz. Başarı için sürekli motivasyon ve disiplin gereklidir. Bazı insanlar bu özellikleri sürdüremeyebilir. Motivasyon, başarı yolculuğunun yakıtıdır. Ancak zamanla motivasyon düşebilir. Örneğin bir sporcu sezon boyunca düzenli olarak antrenman yapmak için motivasyonu korumak zorundadır. Bu nedenle motivasyonu yeniden canlandırmak için kişisel hedeflere odaklanmak ve motive edici faktörlerle çevrelemek çok önemlidir. Örneğin bir yazarın kitap yazma hedefine ulaşması için günlük yazma hedefleri koyması ve bu hedeflere sadık kalarak disiplinli olması gerekir. Planlama ve disiplin eksikliği birçok kişinin hedeflerine ulaşmasını engeller.
Başarılı olamamanın birçok nedeni olabilir ve herkesin kişisel deneyimi farklı. Ancak bu engelleri aşmanın yolu kişisel farkındalık, hedef belirleme ve istikrarlı bir çaba gerektirir. Unutmayın ki başarısızlık daha büyük bir başarının ön adımı olabilir. Her bir başarısızlık bir öğrenme fırsatı ve bu deneyimler başarıya giden yolda daha da güçlü bir temel oluşturabilir. Ve güzel varlıklar, unutmayın, başarı bir sonuç olmaktan ziyade sürecin içindeki deneyimlerin sizi kime ya da neye dönüştürdüğüdür. Sahi, siz kime ya da neye dönüşmek için yaşıyorsunuz? Nereye gitmek istediğinizi biliyor musunuz? Yoksa yolda kenardan sizi çağıran herkesin çağrısına kulak verip bitirmeye niyet ettiğiniz yolu yarım mı bırakıyorsunuz? Daha pek çok içsel araştırmayı birlikte yapacağız, merak etmeyin. Çünkü eminim ki kendini bilmek, her şeyi bilmek demek.